İstanbul, çağları aşan, imparatorluklara başkentlik yapmış, efsanelerle dolu bir şehir. İşte kısaca, bu büyüleyici şehrin nefes kesen tarihi. M.Ö. 667, Byzantion'un doğuşu. Megara'dan gelen Yunan kolonistleri, bugünkü Sarayburnu'nda Byzantion adında bir şehir kurdu. Boğaz'ın bu altın noktasına yerleşmeleri, İstanbul'un kaderini yazan ilk adımdı. 330 Konstantinopolis. Roma'nın yeni başkenti Roma İmparatoru Constantinus, Byzantion'u büyüterek Yeni Roma ilan etti ve şehre kendi adını verdi, Konstantinopolis. Göz kamaştıran Ayasofya, devasa hipodrom ve saraylar inşa edildi. 1453, Fatih Sultan Mehmet ve Fetih. Bütün dünyanın gözü bu şehirdeydi. 29 Mayıs 1453'te Osmanlı Sultanı Fatih Sultan Mehmet, surları aşarak şehri fethetti ve İstanbul yeni bir çağın kapısını açtı. Artık bir Osmanlı başkentiydi. Osmanlı'nın Altın Çağı. Kanuni Sultan Süleyman döneminde İstanbul camileri, sarayları ve medreseleriyle altın çağını yaşadı. Mimar Sinan, Süleymaniye Camii gibi şaheserler inşa etti. 1923, Cumhuriyet ve İstanbul. Osmanlı'nın yıkılışıyla birlikte Mustafa Kemal Atatürk, 1923'te Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. Başkent Ankara oldu. Ancak İstanbul kültür, ticaret ve tarih açısından hep en önemli şehir olarak kaldı. Günümüz, dünyanın kalbi. Bugün İstanbul iki kıtayı birleştiren 16 milyonluk nüfusuyla kültür, sanat, ticaret ve tarih merkezi. Boğaz'ın ışıkları, tarihi yarımadanın ihtişamı ve modern gökdelenleriyle geçmişin ve geleceğin kesiştiği büyüleyici bir şehir. İstanbul sadece bir şehir değil, yaşayan bir tarih, efsanevi bir destan.